Fonksiyonlar sevgili arkadaşlar 5. özel bölümle devam edelim. Arkadaşlar burada bayağı kaliteli sorular çözmeye çalışacağız. Evet, fx artı y eşittir fx çarpı fy veriliyor. Fonksiyonu veriliyor. Arkadaşlar bakınız burada iki bilgi vermiş. F2 çarpı f3 eşittir 32 olduğuna göre f3 artı f4 bölü f2 oranımız nedir diye bize ne yapmış? Sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Bakın doğrusal fonksiyon değil, sabit fonksiyon değil vesaire, bileşke değil. Hocam burada bir taktik yapmamız lazım. Çocuklar burada şu x ve y'leri görüyor musunuz? X ve y'leri ne yapmaya çalışacağım? Arkadaşlar yavaş yavaş değer vermeye çalışacağım. Dikkat dikkat. Çocuklar x'e 1, y'ye 1 vermek istiyorum. X'e 1, y'ye 1 verirsem ne olur? F1 artı 1 değil mi? F1 çarpı F1 olur. Buradan ne olacak? Bak bakayım. F2 dediğimiz F1'in arkadaşlar bakın bakayım ne oldu? Karesi oldu. Peki devam edelim. Arkadaşlar bu sefer x'e 1, y'ye 2 vermek istiyorum. Dikkat. X'e 1, y'ye 2 verirsem F1 artı 2 olmaz mı? Olur. Hocam ne oldu? Dikkat dikkat. Bu sefer F1 çarpı F2 oldu arkadaşlar. Değil mi? Buradan dikkat. F3 dediğimiz değer çocuklar. Sen şurada F2'nin F1 kare olduğunu görmedin mi? Bak bakayım. Şurası neymiş? F1 kare. Çocuklar F1 çarpı F1 kareden F1 söyle bakayım. F1 küp buradan da gelecek. Bakın F1'in F3 cinsinden değeri, özür dilerim F3'ün F1 cinsinden değeri, F2'nin F1 cinsinden değerini ben ne yapmış oldum? Buldum. Şimdi şurada arkadaşlar x'ini ne yapmak istiyorum? Yerine yazmak istiyorum. F2 yerine F1 hocam kare. Peki F3 yerine F1 küp yazarsam arkadaşlar eşitmiş 32'ye. Dolayısıyla buradan F1 5. kuvvet eşittir 32 ise çocuklar hangi sayının 32 kim? 2'nin nesi? 2'nin 5'i değil mi? Evet. Buradan F1 dediğimiz değerin ne olması lazım arkadaşlar? 2 olması lazım. Peki F1 2 ise çocuklar F1 2 ise F2 dediğin senin bak bakayım neydi? F1'in karesi değil miydi? Evet. O zaman 2'nin karesinden F2 dediğin ne olacaktır? Hatta şöyle yazayım. F2 dediğim F1'in karesi idi değil mi? Dolayısıyla F2 dediğimiz ne oldu arkadaşlar? Bakın bakayım 4 oldu. Çocuklar F3 dediğimiz F3 dediğimiz F1'in nesi? Küpü değil mi? Şurada bulduk bak küpü. Dolayısıyla F3 dediğimiz F1 2 ise arkadaşlar F1 2 ise bakınız F1 2 ise F3 dediğimiz 2'nin küpünden ne gelecektir? 8 gelecektir. Peki. Arkadaşlar F3'ü bulduk. Şimdi bize ne lazım? Bize F4 lazım. Çocuklar bu sefer şu yukarıdaki fonksiyonla x gördüğüm yere de 2 yazacağım. Arkadaşlar şurada x gördüğüm yere de 2 yazacağım. Y gördüğüm yere de ne yazacağım? 2 yazacağım. Bak x eşittir 2, y eşittir 2 için <coughs> x'ini 2 aldım.
F2 artı 2 eşittir F2 çarpı F2 değil mi? Buradan ne geldi? F4 geldi mi? Geldi. Arkadaşlar F2'yi sen kaç buldun? 4 buldun bak. 4. F2'yi ne buldun? 4 buldun. F4 ne olacaktır? 16 olmayacak mı? Evet hocam 16 olacak. Bizden istenen neydi? F3 artı F4 bölü F2 değil miydi? Evet. F3 yerine hocam ne yazacağım? F3 yerine 8 buldum. F4'ü kaç buldum? 16 buldum. Sevgili arkadaşlar başka. F2'yi kaç buldum? 4 buldum. Ne olur? 24 4'e bölersek 6 çıkacaktır. Evet 6 bulduk. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bir başka sorumuz. Arkadaşlar bakın modeller aşağı yukarı aynı ama buraya dikkat. Bu soru tehlikeli bir soru. Aman dikkat. Çok çok önemli. Arkadaşlar 10 yıldız koysam değecek bir sorudur. Bakınız burada her bölümde tekrarlamak istiyorum. Arkadaşlar lütfen bu soruları ne yapın? Bu soruları çözmeden önce hemen çözümünü lütfen seyretmeyelim. Şöyle biraz bekleyelim. Çözümüne uğraşalım, emek verelim. Çıkmazsa ne yapalım? Videodan izlemeye çalışalım. Ya da bulursanız da gene bakarsınız ikinci, üçüncü yol sizin için olmuş olur. Olmuş olur. Peki bakalım. Arkadaşlar yukarıda bir tanımlama vermiş. F A eksi B ile F B'yi çarpmış. F A çıkmış. He, peki. Ya bak ben burada dikkatimi çeken bir şey var. Bak burada A'lar A yok olmuş. B yok olmuş mu? Evet bak B burada gitmiş hocam. Ben diyorum ki arkadaşlar ben diyorum ki benim f x dediğim fonksiyonum A üzeri x şeklindedir. Şeklindedir. Hocam nereden bildiniz A üzeri x şeklinde olduğunu? Arkadaşlar dikkat dikkat. Bak şurada sana göstereceğim. Şurada sana göstereceğim. <coughs> Senin fx'in a üzeri x olursa, fx'in a üzeri x olursa, x yerine a eksi b yazarsan, bak a eksi b yazarsan, x yerine b yazarsan, tabanlar aynı olunca, bak tabanlar aynı olunca üstler toplanmıyor mu? Toplanıyor. B'ler birbirini götürür mü? Götürür. Bak dikkat et, a üzeri ne kaldı? A kaldı. Peki bunu bu şekilde ne yapmış oldum? Anlamış oldum. Peki. Arkadaşlar fonksiyonun bu şekildedir. F5 32 ise arkadaşlar 32 eşittir a üzeri 5 değil mi? Buradan senin a dediğin sayı kaç olacaktır? 2 olacaktır. Çocuklar bakın benim fonksiyonum ortaya çıktı. 2 üzeri x benim neyim oldu? Fonksiyonum oldu. F7 eksi F5 çocuklar. F7 dediğin senin 2 üzeri 7 yani 128'dir. Değil mi? F5 dediğin senin 2 üzeri 5'ten ne olur? 32'dir arkadaşlar. Farkını alacak olursak 6, 9, 96 istenen değer olmalıdır. Aman buraya dikkat, özel bir fonksiyon çeşididir. Peki diğer bir örneğimiz. Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Bakın bu soruda gene yıldızlı sorularımızdan. Peki bakalım. Fx çarpı y eşittir fx artı fy virgül. F5 eşittir 25 olduğuna göre F5 üzeri 10 değerini bulunuz. Şimdi. Bakın az önceki soruda ne yaptım? Ben <coughs> şu soruda bir üstel fonksiyon tanımladım. Neden? Neden? Bak.
Şu B'ler ne olmuş? B'ler gitmiş. Hocam B'lerin gittiği yer neresiydi? Üslü sayılarda tabanlar aynı olunca üstler toplanıyor değil mi? Ona istinaden B'ler ne yapmış oldu? Gitmiş oldu. Hocam bu soruda ne var? Arkadaşlar bu soruya şöyle dikkat. Bak bu soruda ne olmuş? Çarpmanın sonucu neye dönüşmüş? Toplamaya. Ya arkadaşlar bir yerde çarpma nerede toplamaya dönüşüyordu? Hatırla. Logaritma fonksiyonunda değil miydi? Evet. O zaman benim fx dediğim fonksiyonum logaritma a üzeri x şeklindedir. Neden? Bak sana şurada hemen bir hatırlatayım gene. Şöyle bir kağıdımı bulayım. Bak bak. Logaritma a çarpı b. Şöyle arada çarpma var. Neydi? Logaritma a artı logaritma b değil miydi? Hatırladın mı? Bak çarpma neye dönüştü? Toplamaya. Hocam burada da bak çarpma toplamaya dönüşmüş. Peki. Arkadaşlar şu a'yı ben nasıl bulabilirim? Şuradan a'yı bulabilirim. Dikkat. F5 25'miş. 25'miş logaritma a tabanında değil mi? 5. Arkadaşlar bakınız logaritma a tabanında 5'imiz 25'miş. Hocam bu burada bir beklesin. Benden istenen ne? F5 üzerinde 10. <coughs> Çocuklar F5 üzerinde 10. O halde burada evet arkadaşlar burada benim fonksiyonum fx'im neydi? Logaritma a tabanında x'i değil mi? Evet. Hocam f5 üzerinde 10. Hadi yazalım. Logaritma a tabanında 5 üzeri 10. Arkadaşlar 10 başa çarpı olarak gelmez mi? Gelir. Logaritma a tabanında ne olmuş oldu? 5 olmuş oldu. Hocam logaritma a tabanında 5'in ben burada 25 olduğunu görüyorum. Arkadaşlar burada 25 yerine yazılırsa 10 çarpı 25'ten istenen değerimizin ne olduğunu görüyoruz. 250 olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduk. Peki. Şimdi diğer bir örneğimiz. Arkadaşlar bakınız bu dersin başında ilk çözdüğüm örneğin neredeyse aynısı değil mi? Şimdi fx çarpı y eşittir fx artı fy virgül f2 4 olduğuna göre f16 kaçtır? Arkadaşlar bunu size ben iki yoldan çözmek istiyorum. İki yoldan çözmek istiyorum. Birinci yol diyelim. Birinci yol nereden çözelim? Şu logaritmadan çözelim mi? Çözelim. Hadi logaritmadan çözelim. Bak çarpma neye dönüştü? Toplamaya. He, o zaman senin fx dediğin adam logaritma a üzerinde x şeklinde olmalıdır. Neden? Çarpma toplamaya dönüştü. Peki başka. F2 4 ise 4 eşittir logaritma a tabanında 2 değil mi? Peki. Arkadaşlar şöyle bir işaretleyelim. Bu burada beklesin. Benden istenen ne? F16. Çocuklar F16 dediğimiz şurada x gördüğün yere 16 yaz bakayım. Logaritma a tabanında 16. O da logaritma a tabanında 2'nin 4'ü değil mi? Evet. 4 başa geldi mi? Geldi. Logaritma a tabanında 2. Çocuklar siz logaritma a tabanında 2 kaç buldunuz? Bak 4 buldunuz. Hocam buraya 4 yazarsam 4 kere 4 16 istenen cevap olacaktır.
Yukarıdakinden farklı bir şey yapmadım. Peki. Arkadaşlar ikinci yol. Bakınız ikinci yolu kesinlikle bilmenizi istiyorum. Neden? Neden? Bakın dikkat, bu logaritma taktiği. Arkadaşlar bu logaritma taktiği şurada sökmedi. Gördünüz mü? Burada sökmedi. <coughs> O yüzden iki yolu da ne yapmak istiyorum ben? Öğrenmek istiyorum. Evet, amacım profesyonelleşmek. Peki buradan devam edelim. Arkadaşlar ikinci yol. Şurayı görüyor musun? Bak x yerine 2, y yerine 2 yazılırsa. Hadi yazalım. F 2 çarpı 2 eşittir. Dikkat. F2 artı F2. He, buradan senin F4 dediğin F2 artı F2 mi? Evet. F2 kaç? 4. Buraya 4 4'leri yazarsam F4'ün sen kaç olduğunu görüyorsun? 8 olduğunu görüyorsun. Anladık mı? Peki. Şimdi x yerine 4, y yerine de 4 yazılırsa. Hocam amacım ne? 4 kere 4 16 olsun. Peki. F 4 çarpı 4 eşittir. F4 artı F4. Arkadaşlar F16 bak çıktı. Bak F16 çıktı. F4 kaçtı? Ben az önce buldum 8. Hocam F4 8. 8 artı 8'den bakınız 16 istenen cevabımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki. Şimdi devam edelim. Bir başka örneğimiz, bir başka sorumuz. Arkadaşlar sorumuz önemli. Bak bakayım. Soruyu okuyalım. Evet. F, R, reel sayılar kümesinden A'yı çıkartıyorum. Arkadaşlar şurası ok değil de şurası eksi olması lazım. Yanlış yapmışız. Şurası eksi. Bakın reel sayılardan A'yı çıkarmışım. Reel sayılardan B'yi çıkarmışım. Nokta nokta. Fx fonksiyonu vermişim. Bak demiş ki f birebir ve örten bir fonksiyon olduğuna göre A artı B kaçtır? Hocam şuradaki birebir ve örteni neden vurgulamış bana? Bunun anlamı ne? Arkadaşlar bakın hatırlayın. Bir fonksiyon birebir ve örtense o fonksiyonun tersi de fonksiyon idi. Hatırladınız mı? Arkadaşlar bir fonksiyon birebir ve örtense tersi de fonksiyondur. Aman buraya dikkat. Şimdi bakınız. Hocam A'yı hemen bulalım. Arkadaşlar dersin başında söylemiştim. Paydayı sıfır yapan yerler, fonksiyonu ne yapan yerlerdi? Olumsuz etkileyen yerlerdi. Çocuklar burayı sıfır yaparsak x eşittir eksi 5 olursa fonksiyon olur mu? Olmaz. O zaman a dediğin senin eksi 5 olmalıdır. Bakın reel sayılardan eksi 5'i ne yapmış? Çıkarmış, çöpe atmış arkadaşlar. O zaman x eksi 5 olmamalıdır. O zaman a dediğimiz değer ne olacaktır? Eksi 5. Peki. O fonksiyonun tersi de fonksiyonmuş. Çocuklar şunun bir tersini al bakayım. Şunun bir tersini al bakayım. Tersi ne oluyor? Hatırla. Hatırla. Şununla şu hem işaret hem yer değiştiriyor. Bak 5 ile 3 hem yer hem işaret değiştiriyor. Eksi 5x eksi 4 bölü değil mi? X eksi ne olacaktır? 3 olacaktır. <coughs> Arkadaşlar buradan bakınız tersi de fonksiyonsa burayı 0 yapan değer kim? X eşittir 3. Yani sizin paydanız 3 olamaz. Bakın o yüzden reel sayılardan kimi çıkarmış? B'yi çıkarmış hocam. B dediğinde senin ne olmalıdır biliyor musun? 3 olmalıdır. Aman dikkat, özel bir sorudur bu da. Neyi sormuş? A artı B değerimiz kaçtır? Eksi 5 artı 3'ten eksi 2 istenen değer olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki. Devam edelim. <coughs> Evet arkadaşlar, bir fonksiyon sorusu daha. Şimdi karşımda şöyle bir sorum var. Bakalım. Bakalım. Ne demişiz? Çocuklar şöyle bir anlamaya çalışın siz. Ben de şöyle bir kağıdımı uzatayım. Şöyle bakalım. Ne demiş? Ne demiş? Arkadaşlar G fonksiyonun tersi var. F fonksiyonu var. Değerler var. Tamam. G bileşke F'in tersinin tersi. Eksi 3 koy. G'de 7 koy. G bileşke fonksiyonun tersinde 3 koy ve F'de 6 koy. Peki. Şimdi arkadaşlar şurayı bir düzenlemek istiyorum. Dikkat. Şurayı bir düzenlemek istiyorum. Şu kısım. Şu kısım. Dikkat. Şöyle hatırlatalım. G F bileşke G'nin tersi alındığında ne oluyordu? G eksi 1 bileşke F eksi 1 olmuyor muydu? Hem yer değiştiriyorlardı eksi geldiğinde. Çocuklar o zaman ne olacaktır? Bak F bileşke G eksi 1 oldu. Gördün mü? Şurası. Eksi 3 artı G7 bölü ne oldu? F eksi 1 bileşke değil mi? G eksi 1 3 arkadaşlar artı F 16 diyoruz. Şöyle görelim. Peki burayı ne yaptık? Burayı şöyle biraz düzenledik. Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim. Şöyle çıkartmaya çalışayım size. Şimdi bu değerler bize lazım. Bu değerler bize lazım. Arkadaşlar bakın bakayım. Şu kısmı görüyor musunuz? Şu kısmı ben bir açmak istiyorum. F G eksi 1 eksi 3. Bakınız. Şöyle yazdım. Şurayı yazıyorum. Artı G7 bölü. Arkadaşlar F eksi 1 F eksi 1 şöyle gösterelim. Bu soruda göstermek problemi yaşıyorum şu an. F eksi 1 arkadaşlar G eksi 1 3 değil mi? Artı F 16. Çocuklar şimdi istenen değerleri tek tek ne yapmaya başlayalım? Bulmaya başlayalım. Nerede hocam? Şöyle yıldızlarla ben bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar G eksi 1 eksi 3. Hemen şöyle grafiğe bak bakayım. G eksi 1 eksi 3. Arkadaşlar G eksi 1 eksi 3. Bakınız G eksi 1 eksi 3'ün kaç olduğunu görüyorsun? 0 olduğunu görüyorsun değil mi? Şöyle üşenmeden size göstermeye çalışacağım. Burası nedir arkadaşlar? Burası 0'dır. Peki. Arkadaşlar şurası 0 olursa bakın şurası 0 olursa bize ne lazım? Bize bir F0 lazım mı? Evet lazım. Arkadaşlar F0'a bak bakayım. F0 nerede? Geldim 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 bak. Bak şu F0'ım.
Arkadaşlar f0. 0 nerede? F'in 0 değeri kaçta? 2. Gördün mü? Evet. O zaman f0 dediğin senin ne olacaktır? Özür dilerim. Şurası 2 olacaktır. Peki. Arkadaşlar bize G7 lazım mı? G7 lazım. Dikkat. Dikkat, G7 lazım. Arkadaşlar G'nin bak bu tersi. Bak G'nin tersi. Evet. Çocuklar dikkat. G eksi 1 6. Şöyle diyelim. G eksi 1 6 7 miymiş? Evet 7'ymiş. O zaman çocuklar G7'nin ben ne olduğunu görüyorum? 6 olduğunu görüyorum. Anladık mı burayı? G7 6'dır. Şuraya 6 mı yazdım? Arkadaşlar şu alta geldim. G eksi 1 3. G eksi 1 3 hocam. G eksi 1 3. Arkadaşlar G eksi 1 3'ün kaç olduğunu görüyorsunuz. G eksi 1 3. Bak 4. Tamam. Bak burası 4'müş. Arkadaşlar şurası 4. 4 ise F eksi 1 4 nedir çocuklar? Bakın bakayım. F eksi 1 4. Arkadaşlar bakın. Eğer F4 deseydi buradan alacaktım. Ama eksi 1 dediği için şunu alacağım. Bakın F eksi 1 4'ün kaç olduğunu görüyorsun? 6 olduğunu görüyorsun. Tamam. Buranın da 6 olduğunu ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Burası da 6 arkadaşlar. Tek kaldı. Tek kaldı. Şurası 6 olacak. Bunu yanlış yazmışım. F6'mız kaldı arkadaşlar. F6'mızın da ne olduğunu görüyoruz. Bakın bakayım 4 olduğunu görüyoruz. Evet. O zaman istenen değerleri yazalım. Arkadaşlar F0 kaç bulduk? 2. Şurası 2. Şurası 2. G7'yi kaç bulduk? 6. F eksi 1 6. Arkadaşlar şurayı da 6 bulduk. Artı. F6'nın kaç olduğunu gördünüz? 4 olduğunu gördünüz. Ne olur? 8 bölü 10'dan değil mi arkadaşlar? İstenen 4 bölü 5 <coughs> değerimiz olacaktır diyor sevgili arkadaşlar. Peki. Şimdi diğer bir örnekle devam edelim. Evet arkadaşlar bileşke fonksiyon sorumuz. Hem ters fonksiyon hem bileşke fonksiyon ikisi birden var. Şimdi soruyu şöyle okuyorum. Ne demiş? Arkadaşlar f fonksiyonu çift fonksiyon olmak üzere. Çift fonksiyonla ilgili ne biliyorum? İçine eksi koyunca adam bana fedakar bir şekilde ne yapıyor? <coughs> Artımı veriyor. Peki. Şunu yapalım. Çocuklar g eksi 1 ben bunu böyle yazabilir miyim? Yazabilirim hocam. F eksi x arkadaşlar çift olduğundan dolayı bakınız burası ne olacaktır? He. Aman dikkat, sorunun %99, %99.9 esprisi burasıdır arkadaşlar. Burayı bildikten sonra gerisi çocuk oyuncağı. Hiçbir şey yok. Bakın bakın. Ya şu ikisi aynı mı? Aynı. Hocam ben buraya A dersem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Bak G eksi 1A dediğin senin A artı 7. Yani ne demek bu? G'nin tersi A artı 7'ymiş. İyi arkadaşlar G'nin düzü nedir o zaman? Yani tersinin tersi, bir daha tersi alırsak A eksi 7 olmaz mı? A eksi 7 olur. Bize neyi sormuş? G15. Arkadaşlar G15 dediğiniz sizin 15 eksi 7'den ne olmalıdır? 8 olmalıdır diyoruz. Peki.
Evet, diğer harika sorulardan bir tanesiyle devam edelim. Arkadaşlar şöyle bakalım. Fx'e ne demiş? Fx'e ne demiş? 4 üzerinde gx. Virgül. F bileşke hx 8 üzeri x olduğuna göre g bileşke h'ın tersinin üçlüsü. Of, ne bu ne ya? Ne yapacağız burada? Şimdi bir düşünelim. Arkadaşlar bakınız, bir yerden başlamam lazım. Bir yerden başlamam lazım. Şuradan başlayamam. Şuradan. Ha, şuradan başlayabilirim sanki. Bak dikkat. Bu ne demektir? Sen h'ı f'in içine yaz. Bak. Burada öyle demek değil midir arkadaşlar? H'yi f'nin içinde yaz. Peki hadi yazalım. Hadi yazalım. Arkadaşlar f hx eşittir 8 üzeri x'miş. Peki. Arkadaşlar şurada x gördüğüm yere ne yazacağım? H yazacağım. O zaman 4 üzerinde g hx gördün mü? Bak eşitmiş kime? 8 üzeri x'e. Arkadaşlar burayı anladık mı? Gittik yerine yazdık. Peki. Çocuklar 8'de 4 2'nin kuvvetleri. Ben 2 üzeri 2 çarpı g hx yani goh x olmaz mı çocuklar? Evet olur hocam. Bak. Şu oldu mu oldu. Tabanlar aynıysa üstler ne olur? Eşitlenir. 2 çarpı g hx eşittir 3x'e çocuklar. O zaman buradan g bileşke hx dediğiniz 3x bölü 2 olmaz mı? Evet hocam olur. Arkadaşlar dikkat. Goh'u bulduk. Tersinde 3 yaz. Çocuklar tersi ne olur? G bileşke h'ın arkadaşlar tersi ne olur? 2. 2x bölü 3 olmaz mı? Evet. 3 yazacağız arkadaşlar. 2 çarpı 3 bölü 3'ten ne olacaktır? 2 istenen değer olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet devam edelim. Devam edelim. Şöyle bir sorumuz var. Şimdi dikkat, soruya dikkat. Arkadaşlar soru harika sorulardan gerçekten de bir tanesi. Fevkaladenin fevkinde. Okuyalım. Fx kare artı x eşittir falan filan olduğuna göre f3 değerini bulunuz. Arkadaşlar bakın burada sakın şöyle bir şey yapmayın. Hocam ben içeriği nasıl 3 yaparım? Arkadaşlar yapamazsınız. Diyelim ki denklem kurdunuz. İkinci dereceden denklemlerden delta'dan bir şeyler buldunuz. Çocuklar buraya da yazmak zorundasınız değil mi? Nasıl yazacaksınız? Yazmak mümkün değil. Bakın geçen derste de şunu söylemiştim. Böyle sorularda ne yapmak amacımız neydi? Şurayı ben hocam şuraya benzetmeliyim. Bakın dikkat. Şurası şuraya ne yapacak? Benzeyecek arkadaşlar. Aman buraya dikkat. Peki nasıl benzetebilirim? Şöyle. F x kare artı x çocuklar eşittir. Ya şurada 1, 1, 2, 3, 4. 4 terim var. Ya şurayı paranteze alsam. Mesela 4x küp parantezini alsam <coughs> şurası gariban olacak hocam. Burada parantez alma durumum söz konusu değil. Arkadaşlar şu 8x küp. Bunu bir parçalasam ya. Bak şöyle. 4x4 artı 4x küp artı 4x küp. Böyle parçaladım. Artı 4x kare artı 7 diye bir parçalasak. Hocam neden parçaladınız? Dikkat.
F x kare artı x eşittir. Arkadaşlar şimdi şuraya dikkat. Ben şimdi şurada parantezde alma metodumu ne yapacağım? Uygulayacağım. Arkadaşlar x küp parantezini alırsak ne olur? Hatta x küp değil de. Arkadaşlar x kare parantezini alırsak. Hocam neden x kare parantezini aldım? Dikkat bak. Hatta 4x kare parantezini alırsak. Burada bir x kare kalır mı? Kalır. Burada da bir x kalır mı? Çocuklar anladınız mı? Amacım şu ikisinin içine ne olması? Aynı olması. Bakın amacım parantezi almak değil sadece. İçinin ne olması? Tamamen aynı olması. Artı. Çocuklar şurayı da 4x parantezini alırsam ne olur? X kare artı x kalmaz mı? Kalır. Artı 7. Bakınız arkadaşlar istediğim artık oldu. Ben şu kısma bak şu kısma x'i ortak olduğundan hocam bir daha gidiyorum. X kare artı x. Arkadaşlar dikkat. Ben x kare artı x parantezini alsam burada ne kalır? 4x kare artı 4x kalmaz mı? Kalır. Peki bir adım daha gidiyorum. Sanırım son adımım olacak. X kare artı x. Şöyle güzel yapalım. Çarpı. Burayı da 4 parantezini alırsam x kare artı x olmaz mı? Olur. Bakınız çocuklar içerinin tamamen ne olduğunu görüyorsunuz. Aynı olduğunu görüyorsunuz. Hocam ben buraya a dersem, buraya a dersem çocuklar bakınız burası da ne olmuş olur? A olmuş olur. Sizin artık fonksiyonunuz a çarpı ne olacaktır? 4a. Yani f a dediğiniz 4a kare olur. Arkadaşlar gördük mü? Bakın fonksiyon nereden nereye geldi? İstenen f3'müş. Çocuklar f3 dediğimiz 4 çarpı 3'ün nesi karesi, o da 36. 4 9'dan 36 istenen değer arkadaşlar olacaktır. Devam edelim. Devam edelim. Evet, bu kısmın son sorusu arkadaşlar. Fx artı 1 bölü x eşittir nokta nokta olduğuna göre f5 kaçtır? Aman buraya dikkat. Hocam yine aynı şekilde ya bazı sorularda arkadaşlar olabilir. Bakın içeriği istenen değere göre uyarlayabilirsiniz. Ama burada öyle bir durum söz konusu mu sizce? Hayır, burada öyle bir şey söz konusu gözükmüyor. Peki ne yapacağım? Şurayı buraya ne yapacağım arkadaşlar? Ben Z, T, C'yiz. Hadi benzetelim. Benzetelim. Çocuklar ben burayı nasıl yazabilirim? Ben burayı nasıl? F x artı 1 bölü x. Hocam yazdım. Ya şurayı hatırlarsanız şöyle bir şey vardı matematikte. Şurada hemen bir hatırlatmamı yapayım. A kare artı B kareyi biz A artı B'nin karesi eksi 2AB şeklinde yazabiliyor muyduk? Yazabiliyorduk değil mi? Peki. Arkadaşlar ona istinaden şurayı ben x artı 1 bölü x'in karesi diye yazsam. Bakın. <coughs> Birincinin karesi var mı? Var. İkincinin karesi var mı? Var. Arkadaşlar burada birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2 gelir. Eksi 1 dersem arkadaşlar ne yapmış olurum? Bakın eksi 1 dersek şu açılımın aynısını ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Elde etmiş olursunuz. Hocam bak içinin aynı olduğunu görüyor musun?
Bak aynı olduğunu gördün mü? Aynı olduğunu ne yaptık? Biz burada gördük peki. Arkadaşlar buradan FA dediğimiz A kare eksi 1. Bakın yaptığım şeyi anladık mı? Sürekli ne yapıyorum arkadaşlar? Dıştaki şeyi içtekine ne yapmaya çalışıyorum? Benzetmeye çalışıyorum. İstenen F5 değeriymiş. F5 değerimiz 5'in karesi eksi 1'den arkadaşlar. O da ne olur? 25 eksi 1'den 24 istenen değer olacaktır sevgili arkadaşlar.